Bu akşam tatlı akşamı ve menümüzde lokma var. Bir kutu lokma aldım. Bu lokmaları e, beyaz zemin üzerine kırmızı harflerle yazılan tatlı bak, tatlı git, tatlı gel, işte park tatlı, tatlılı park gibi e, tatlıcılardan kolaylıkla temin edebilirsiniz. Hemen hemen her mahallede var. Şimdi huzurunuzda çok beklemeden bunun kutu açılışını yapmaya çalışıyorum. Yapacağım inşallah. Genelde benim bu kutu açılışlarım hep patlıyor. Niyeyse. Hunharca açasım var. Çünkü şekerim düştü. Evet, anında açtım. Gördüğünüz gibi taze, sıcacık, hala sıcak. Ve şimdi tadım testini de yapıyorum. Hmm. Anında ısırılmış hali. Evet. Başka bir ülkede yaşayamam kesinlikle. Direkt beynime gidiyor. Beynime beynime. Vallahi zihnim açıldı. Hmm. Ben buna devam edeyim. Çay eşliğinde <clears throat> herkese afiyet olsun.